Drone lazım. Başkanım hoş geldin. Ya buralar hep şeydi. Bu binaların bahçeleri vesaire bir şekilde vardı. Değil mi abi? Bugün Turgutalp Mahallemizdeyiz. 1. Mustafa Bey Sokak'ta otopark çalışmalarıyla ilgili artık son aşamaya geldik. Burada epey zamandır takip ettiğimiz bir konu başlığıydı bu. Malumunuz hep söylüyoruz, artık İnegöl'ün araç miktarındaki hızlı artış beraberinde de otopark çözümleri bekliyor. Otopark çözümleri istiyor. Biz de buna uygun olarak adımlarımızı atmak adına şehrimizin her tarafında, her alanında otopark olarak üretebileceğimiz tüm alanları işte hazırlayarak, hazır hale getirerek, beraberinde de uygulamalarını yaparak alanı otopark kullanımına açmış oluyoruz. Bu alanda da görmüş olduğunuz alanda da terkler yapıldıktan sonra işte o bölgedeki alanların yıkılması, temizlenmesi, zeminin hazırlanmasıyla şu anda kısmen %100'e yakın bir noktaya gelmiş bulunuyoruz bu alandaki otoparkta. Burada Allah nasip ederse sizin de gördüğünüz gibi üzeri döşenmiş olan ve az bir bölümde karşıda kalan bir alan var. 75 araç otoparkı burada kazandırmış oluyoruz. Burası şehrimizin önemli merkezlerinden bir tanesi arkadaşlar. Biliyorsunuz çarşı bölgemiz diyebiliriz. Burada günlük ekonomi ve ticaretin döndüğü bir bölge. Araç sirkülasyonunun ve hareketinin yaşandığı ve sıkıştığımız bir bölge. Dolayısıyla burada çok güzel bir dokunuş ben olduğunu düşünüyorum. Hem geceleri buradaki konutlarda yaşayan vatandaşlarımızın araçlarını park etmesi yönüyle bir fayda sağlayacaktır. Hem de gündelikte de gün içerisinde de arka bölümdeki yolda yaşanan yoğun trafiğin bu alanda parklanmasıyla oraya da bir katkı sunacaktır, fayda sunacaktır.
Burada sadece kalan bir işimiz Buske'nin ön tarafta kaplama yapılmayan bölümde oradaki altyapı elemanları ile ilgili çalışmasını kısa bir süre içerisinde tamamlayacak ve alan yine üzerine yerleştirilecek bir küçük çocuk parkıyla, o da buradaki mukim olan oturan vatandaşlarımızın istek ve talebi üzerine planlandı. Küçük bir parkla beraber tamamen bitmiş olacak. Bir de arkadaşlar hemen Boşnak Camii'nin az ilerisinde yolun ortasında kalan bir üçgen adamız vardı biliyorsunuz. Bunun üzerinde de, evet şuradan da gösterebiliriz. Bunun üzerinde de biliyorsunuz eskice yapılar vardı. Kısmen kullanılan, kullanmayan.
Evet.
Biz buraları kamulaştırma süreçlerini uzun bir aradan sonra tamamlamış olduk. Ve nihayeti itibariyle tamamlanan alanda, şu üçgen alanda da yine yaklaşık bir 25 araçlık araç otopark alanı kazandırmış olacağız bu alanda da. Malumunuz artık işte araç sayısını hep söylüyoruz. Her yıl minimum 2-3 bin aracın bu şehre dahil olduğunu, bizim de buna uygun olarak her alanı değerlendirmemiz gerektiğimizi ifade ediyoruz. Bu alanda da inşallah böyle güzel otoparklanmalar gelecek. Yani yapılan çalışmalarla beraber aşağı yukarı 100 araçlık bir otoparkı şehrimizin merkezinde kazandırmış olacağız.
Kazandırılmış oluyor yani.
Yapılan çalışmanın ben başta Turgutalp mahallemize, yani burası biraz Kemalpaşa, biraz Turgutalp, bu bölgeye hayırlı olmasını, şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yani gerek İmar Müdürlüğü, gerek Fen İşleri Müdürlüğümüz yapımında, uygulamasında hepsinin katkısı ve desteği vardı. Çok kıymetli meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Her birinin, parti yöneticilerimizin her birinin ayrı ayrı katkı ve destekleri vardır. Mahallede, bu muhitte yapılan araştırmalar bize acil otopark yapılması gerekliliğini de ortaya koymuştur. Biz de bunu bugün yavaş yavaş artık hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hayırlı olsun diyorum ve saygılar sunuyorum arkadaşlar.